Merhaba gençler, bu videomuzda pekiştirme testi 3'ü çözüyoruz. Başlayalım birinci sorumuzla. 5 7 1 5 7 1 7 sayısının rakamlarının yerleri değiştirerek tüm birlerin hemen sağında 7 olmak koşuluyla 7 basamaklı kaç farklı sayı yazılabilir? Şimdi 7 1'in hemen sağında olacakmış. Yani 17'lerden bahsediyoruz. Bir tane 1, bir tane 7'yi attım. Bir tane 1, bir tane 7'yi daha atayım. 1, 7. Tamam. Geriye ne kalıyor? 2 tane 5 kalıyor. Bakın 5'leri de attım yazdım çünkü. Bir tane de 7 kalıyor. Yani 2 tane 1, 7, 2 tane 5, bir tane de 7. 1, 7'yi bir nesne olarak aldım. Çünkü ne olsun istiyor? Tüm birlerin hemen sağında 7 olsun istiyor. Yani bunlar birbirine yapışmış şekilde ciltlenmiş gibi olsun istiyoruz. Buradan da 1. Kaç farklı sayı yazılabilir? Şimdi bunları kaç farklı şekilde sıralarım? Bakın elemanlarım bunlar. Kaç tane elemanım var? 5 tane. 5 tane eleman 5 faktöriyel farklı şekilde sıralanabilir. Fakat burada tekrarlayan elemanlar var. Neler onlar? 2 tane şu eleman var. 17. 2 faktöriyel. Tekrarladığı için bölüyoruz. Çarpı diyorum. 2 tane de 5 tekrarlamış. Buna da bölüyorum. Çarpı 2 faktöriyel. 7 zaten bir tane var. Yazsanız da yazmasanız da bir şey değişmez. 5 faktöriyel 120'dir. 2 faktöriyel 2. 2 çarpı 2'den 4. 120 bölü 4'ten kaç tane yazabiliriz? 30 tane. Yani doğru cevabımız E şıkkı olur. Geldik ikinci soruya. Menemen sözcüğündeki harflerin yerleri değiştirilerek 7 harfli anlamlı ya da anlamsız kaç farklı sözcük oluşturulabilir? Şimdi tekrarlı permütasyon söz konusu. Neden? M'den, E'den ve N'den birden fazla var. M'den kaç tane var? 2 tane var. Değil mi? Aynen. N'den kaç tane var? 2 tane var. E'den ise 3 tane var. Bakın toplamda 7 tane harften bahsediyoruz o zaman. Normalde bunlar 7 faktöriyel farklı şekilde sıralanırdı. Eğer hepsi birbirinden farklı olsaydı. Fakat tekrarlayanlar olduğu için tekrarlayanların sayısına bölmem lazım. 2 faktöriyel M için, 2 faktöriyel N için, 3 faktöriyel E için bölersek. Bu durumda ne gelir? Soruda zaten hesabını istemiyor. Direkt yazılımını istiyor. O zaman doğru cevabımız ne gelir gençler? B şıkkı gelir.
Şekildeki doğru parçaları birbirine dik yolları göstermektedir. A'dan yola çıkıp B'ye uğrayarak C noktasına en kısa yoldan kaç farklı şekilde gidilebilir? Şimdi önce A'dan B'ye gidelim. Sonra B'den C'ye. A'dan B'ye, sonra da B'den C'ye gideriz. A'dan B'ye gitmek için bakın yapmamız gereken hareket 1, 2, 3, sağ, bir defa aşağıya. Yani 3 defa, 3 defa yana gitmeli, bir defa aşağıya gitmeli. Bunları kaç farklı şekilde sıralarız? Bunun cevabı kadar da o kadar farklı şekilde gidebileceğini söyleyeceğiz. Yani bakın şunları, sorunun mantığını tekrar ben size söyleyeyim. Şuradaki sembolleri kaç farklı şekilde sıralarsın diye soruyor. Bunların sıralanması sonucunda da zaten elimize yol geçecek. Şimdi buradan hareket edersek kaç tane var? 3 artı 1'den 4 tane var. 4 faktöriyel bölü. Bakın sağa doğru olan oktan sağa gidiş 3 defa var. Tekrarlanmış. O zaman 3 faktöriyele bölüyoruz. Ne geliyor? 4. A'dan B'ye 4 farklı şekilde gidilebilirmiş. Şimdi B'den C'ye. B'den C'ye gitmek için bunun bakın nereden başlattığımın önemi yok sayarken. Ne yapmam lazım ona bakıyorum. 4 defa aşağıya doğru hareket etmek, bir defa sağa doğru hareket etmek lazım. 4 defa aşağıya doğru hareket etmek, bir defa sağa doğru hareket etmek lazım. Bunların dizilimi kadar da farklı yol elde etmiş oluruz. Kaç tane var? 5 tane. 5 faktöriyel bölü tekrarlayan 4. 4 faktöriyele böldük. Bunun cevabı da direkt ne olur? 5 olur. Bunların çarpımı olacak. Çünkü A'dan B'ye ve B'den C'ye iki farklı duruma ayırdık. Çarpma yoluyla sayma yapacağız. Bunları çarparsam 4 çarpı 5'ten A'dan C'ye, B'ye uğrayarak 20 farklı şekilde gidilebileceğini söylemiş oluruz. Doğru cevap B şıkkı olur. Sayısının rakamları ile 2 ile başlayıp 4 ile biten 7 basamak, kaç farklı? 7 basamaklı sayı. 2 ile başlayacak, 4 ile bitecek. 2 ve 4'ü atalım. Buraya neler koyabilirim? 3, 3, 1, 5, 1. Yani bakın bunları sıralayacağız. 2 ve 4'ün yeri sabit. Burada ne var? 2 tane 3 var. 2 tane 3, 2 tane 1, 1 tane 5 var. Yani toplamda 5 tane eleman var. Bunlardan 2 tanesi ikili olarak tekrarlıyor. O zaman 2 faktöriyel çarpı 2 faktöriyele bölüyoruz. Bu kadar farklı 7 basamaklı sayı yazabiliriz diyoruz. Yani doğru cevabımız B şıkkı oluyor.
Sayısının rakamları bu sayıdaki sayıları kadar kullanılarak 8 basamaklı, yani bunları kullanarak 8 basamaklı kaç farklı sayı yazılabilir diye sormuş bize. Şimdi 8 basamaklı olacaksa en baştaki basamağa 0 gelmemeli. Yoksa sayının ne olur? 8 basamaklı olmaz. Sıfırın başa gelmemesi gerekiyor basamaklı şartlı sorularda. Şimdi burada normalde kaç tane sayımız var? 2, 3, 2, 2'den 2 tane, 3'ten 3 tane, 2'den 2, 3'ten 3, 0'dan 2 tane, 5'ten 1 tane. Şimdi tüm duruma bakalım. Tüm durum, bunların yani sıralanabileceği tüm durum. Şunları toplarsak kaç taneydi? 8 tane. 8 faktöriyel bölü tekrarlayanlara bölüyoruz. 2 faktöriyel çarpı 3 faktöriyel çarpı 2 faktöriyel. Tüm durum bu. Şimdi sıfırın başta olduğu durumlar nelerdir? Bunu şöyle inceleyelim. Sıfırı başa koyduk. Yani bir tane sıfır attık. Bir tane sıfır attık. O zaman kullanacağımız sayılar neler? 2, 3, 2, 0, 3, 3, 5. Yani ne var burada? 2 tane 2 var. 3 tane 3 var. 1 tane 0 var. 1 tane 5 var. Bakın sıfırın başta olduğu şunları gerisini sıralıyorum. Bu şekilde sıralamış olacağız. Sayısına bakarsak toplamda 7 tane eleman var. 7 faktöriyel bölü 2 faktöriyel çarpı 3 faktöriyel. Bunları hesaplayalım. <clears throat> 8 faktöriyel bölü şuna 3 faktöriyele kadar açarsak ne gelecek? 4, 5, 6, 7, 8 bölü 3 faktöriyeli götürdük zaten 4. Bunlar gitti. 5 çarpı 6 30, 7 ile çarptım 210. 210 çarpı 8'den 1680. Tüm durum 1680. Ama sıfırın başta olduğu durumları çıkarmam lazım. Bunun sayısı da kaç geliyor? 4'e 3'e kadar açtık. 4, 5, 6, 7 bölü 2. 10 çarpı 6, 67, 7, 420 oldu.
Yani 420 tanesinde 0 başta bulunuyor. Bunun olmasını istemiyorum. O zaman bir tüm durumdan 0'ın başta olduğunu çıkartırsak ne bulmuş oluruz? 1260 bulmuş oluruz. Demek ki 1260 farklı sayı yazılabilir. Doğru cevabımız D şıkkıdır. Sayısının rakamları ile 25 ile bölünebilen 8 basamaklı kaç farklı sayı yazılabilir? Şimdi 25 ile bölünecekse 8 basamaklı olacak. 4, 5, 6. Nasıl 25 ile bölünür? Sonu 20, 0, 0, 25, 50 ya da 75 ise. Şimdi 0, 0 elde edemeyiz. 25 yapabiliriz. Veya 50 yapamayız. Bakın 5 ve 0 yok elimizde. 3, 6 ya da 75. Şimdi bu şekilde alırsak 25 ile bölünebilen sayılardan bahsedebiliriz. 2 ve 5'i aldığımda gençler, şuraya koyabileceğim neler var? Buna bakalım. 7, 3, 1, 3, 4, 4. 3, 6 tane aynen. Şimdi bunlar kaç farklı şekilde sıralanır? Toplamda 6 tane eleman var. 6 faktöriyel bölü tekrarlayanlar 3'ten 2 tane var. 4'ten 2 tane var. Bunlara böleceğiz. Buradan kaç gelir? 6 faktöriyel 720 bölü 4'ten 180. 7 ve 5'i atarsak buraya koyabileceğimiz 3, 2, 1, 3, 4, 4 gelir. Bu da 6 faktöriyel bölü 3'ten 2 tane, 4'ten 2 tane, bunları bölüyoruz. Ne yapıyor? 180. Bunların toplamı kadar farklı sayı yazabiliriz. 180, 180 daha 360'tır. Doğru cevabımız E şıkkı olur. Sayısının rakamlarının yerleri değiştirilerek 7 basamaklı kaç farklı sayı yazılabilir? Şimdi 5. soruyla benziyor gençler. <clears throat> Sıfırın başta olduğu durumları tüm durumdan çıkartacağız. Tüm durum. Tüm durumda ne var? Toplamda 7 tane sayımız var. 7 faktöriyel bölü 4'ten bir tane var. 5'ten bir tane var. 0'dan 2 tane var. 2'den 3 tane var. Bunlara böldük. Bu da ne yapar? 4, 5, 6, 7, 3 faktöriyele kadar açtım. Bölü 2. Bu gitti. 10, 60, 420 geldi. Sıfırın başta olduğu. Sıfırı başa atarsak 2, 3, 4, 5, 6. Buraya koyabileceğimiz neler var? 4, 5, 0, 2, 2, 2. Aynen. Burada ise 6 tane eleman var. Tekrarlayanlar neler? Direkt 3 faktöriyel.
O zaman buradan ne gelir? 4, 5, 6 çarparsak 20, 120 gelir. Tüm durum neyi? 420. Ama sıfırın başa geçebileceği 120 var. O zaman 420'den 120'yi çıkartırsak 300 elde ederiz. Demek ki 300 farklı sayı yazılabilir. Doğru cevabımız D şıkkı olur. 5 madeni para atıldığında 3'ünün tura, ikisinin yazı gelebileceği kaç farklı durum vardır? 3'ü tura yani T, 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 2 tane yazı Y, Y. Yani bunları kaç farklı şekilde sıralarsın diye soruyor bize. 5 eleman var. 5 faktöriyel bölü tekrarlayanlar. T'den 3 tane, Y'den 2 tane. Bunlara böldük. Ne yapıyor? 4 çarpı 5 bölü 2'den 10 yapıyor. Doğru cevabımız E şıkkıdır. M harfinden başlayıp T harfine kadar harfleri takip ederek maket kelimesi kaç farklı yol izlenerek elde edilir? Şimdi iki defa sola, iki defa sağa gitmeli. Yani mesela bakın şöyle okuyabilir. Veya şöyle yapabilir. Şöyle okuyabilir. Her defasında hangi hareketi izlediğini toplamda görüyorum. İki defa bakın şöyle sağa doğru gidiyor. İki defa da sola doğru gidiyor. Yani bu hareketleri yaptığında her defasında farklı şekilde okumuş oluyor ama maketi okuyor sonuç olarak. Şimdi bunlar şöyle şu okları, şu elemanları kaç farklı şekilde sıralarız? Bu soru buna döndü aslında. 4 tane eleman var. Bunlardan 2 tanesi ikili ikili tekrarlı. Bölersek buradan ne geliyor? 4 çarpı 3 12 bölü 4'ten bir daha bir bakalım. Kaç hamle yapıyor? 2, 3, 4. 4 faktöriyel aynen. 4 faktöriyel 24 bölü 4'ten 6 farklı yol izlenerek elde edilebilir. Doğru cevabımız B şıkkı olur. Ankara kelimesindeki harflerin yerleri değiştirilerek elde edilen 6 harfli anlamlı ya da anlamsız kelimelerin kaç tanesinde N harfi K ve R harflerinden önce gelir? Şimdi bunda kaç farklı kelime yazabiliriz? Buna bakalım. Burada 3 tane A'dan kaç tane var? 3 tane var. N'den 1 tane var. K'dan 1 tane var. R'den 1 tane var. O zaman 6 faktöriyel toplamda 6 eleman, 3 tanesi tekrarlı bölü 3 faktöriyel. Bu da ne yapıyor? 120. 120 tane <coughs> sayı yazabiliriz pardon. Kaç tanesinde N harfi K ve R harflerinden önce gelir? Bakın N, K, R kaç farklı şekilde sıralanır? 3 tane eleman olduğuna göre 3 faktöriyel farklı şekilde sıralanır. Yani 6. N'nin K ve R'den önce geldi. N, K, R ya da N, R, K. Bakın 2 tane durum var böyle.
Diğer 4 durumda N harfi K ve R'den önce gelmiyor. O zaman kaçta kaçıncıda K ve R'den önce gelmiş oluyor? Tüm durum 6. 2 tane durumda K ve R'den önce geliyor. 2 bölü 6 yani 1 bölü 3'ünde K ve R'den önce gelir. Tüm durum 120 idi. O zaman bunu 1 bölü 3 ile çarparsak 120 çarpı 1 bölü 3'ten 40 tanesinde N harfi K ve R harflerinden önce gelir diyebiliriz. Doğru cevabımız D şıkkı olur. Özdeş 5 mavi 3 kırmızı boncuk düz bir tele kaç farklı şekilde dizilebilir? Toplamda 8 tane eleman var. Bunların 5 tanesi ve 3 tanesi tekrarlı. 5 faktöriyel çarpı 3 faktöriyele bölüyoruz. 6, 7, 8 bölü 5 faktöriyele kadar açtım. 6, 7 çarpı 8'den 56. Doğru cevabımız C şıkkıdır. Şekildeki doğru parçaları dik yolları göstermektedir. A'dan C'ye, B'den geçmemek şartıyla en kısa yoldan kaç farklı şekilde gidilebilir? Şimdi B'den geçmemek şartıyla diyor. <clears throat> A'dan C'ye kaç farklı şekilde gidilebilir ona bakalım. A'dan C'ye gidebilmek için 1, 2, 3, 4 defa aşağıya, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. 7 defa sağa gitmesi lazım. O zaman bunları kaç farklı şekilde sıralarız? 4, 7 daha 11. 11 faktöriyel bölü tekrarlayanlar 4 faktöriyel çarpı 7 faktöriyel. Bu ne? A'dan C'ye. B'den geçmemek şartıyla diyor. B'den geçmek şartıyla yani A, B, C'yi inceleyelim. A'dan B'ye. Bakın A'dan B'ye. Şöyle yapalım. A'dan B'ye iki defa aşağıya, iki defa sağa gitmesi lazım. İki defa ne dedik? Aşağıya iki defa sağa gitmesi gerekiyor. B'den C'ye giderken ise iki defa aşağıya, 1, 2, 3, 4, 5 defa sağa. 2 defa aşağıya, 5 defa sağa gitmesi gerekiyor. Şimdi bu durumda 2 artı 2'den burası ne? 4. 2 artı 5'ten burası 7. A'dan B'ye 4 faktöriyel bölü 2 faktöriyel çarpı 2 faktöriyel farklı şekilde gider. Çarpı diyorum. B'den C'ye 7 faktöriyel bölü 5 faktöriyel çarpı 2 faktöriyel. Buradan ne yapar? 24 bölü 4'ten 6. 6 çarpı 7 42 bölü 2'den 21. 6 çarpı 21'den ne elde ettik? 126. Yani 126 tanesinde A, B, C'yi B'den geçerek C'ye gidiyor. Toplam durum ne?
Şuradan incelersek 7'ye kadar açalım. 8, 9, 10, 11. 7'ye kadar açtım. 7 faktöriyeli götürdüm. Bölü 4 faktöriyel. 1, 2, 3, 4. 2 çarpı 4 8'i götürdü. 3 ile şu 9'u sadeleştirdik. 330 oldu. Tüm durum 330. C'den geçtiği durum 126. O zaman 330'dan 126'yı çıkartırsak 204 durumda A'dan C'ye, B'den geçmemek şartıyla gidebilir deriz. Doğru cevap E şıkkı olur. Yukarıda verilen özdeş boncuklar düz bir tele kaç farklı biçimde dizilebilir? 4 tane siyah. Ha pardon. 5 tane siyah. 2 tane beyaz. 1 tane kırmızı var. 5, 2, 1 toplarsak 8 tane eleman. 5 ve 2 tanesi tekrarlı. 5 faktöriyel çarpı 2 faktöriyel diyoruz. 6, 7, 8 bölü 2'den ne yapar? 6, yani 6, 5 faktöriyele kadar açtım. Ne yaptığımı açık olarak yazayım burası için. Daha önceki sorularda da yaptık bunu. Hani küçük olana kadar açıyoruz. Burada küçük olan ne? 5 faktöriyel. Çarpı 2. Bakın bunlar gitti. Şunu sadeleştirdim. 3. 24 çarpı 7'den 168 farklı biçimde dizilebilir. Doğru cevap A şıkkı olur. Kara Kartal kelimesindeki harflerin yerleri değiştirilerek 10 harfli anlamlı ya da anlamsız K ile başlayıp K ile biten kaç kelime yazılabilir? K ile başlatıyoruz, K ile bitiriyoruz. K, K'yı attık. Şuraya neler gelebilir bu durumda? A, R, A, A, R, T, A, R, A, R, T, A, L, A, R, T, A, L. Aynen. Kaç tane var burada? 3, 8 tane. O zaman 8 faktöriyel bölü. Bakın bunların dizilimini inceliyorum artık. A'dan 1, 2, 3, 4 defa tekrarlamış. R'den 2 defa tekrarlamış. T ve L'den birer tane var. Bunu hesaplarsak 8 faktöriyeli 4 faktöriyele kadar açıyorum. 4 faktöriyel çarpı 5 çarpı 6 çarpı 7 çarpı 8 bölü 4 faktöriyel çarpı 2. Bunlar gitti. Bunu sadeleştirdik 3. 15 çarpı 3 8 127 ile çarptık. 840 kelime yazılabilir. Doğru cevabımız C şıkkıdır. Yukarıdaki şekilde bir hareketle A noktasından sağ ve aşağı hareket ederek çizgiler üzerinden B noktasına kaç farklı yoldan gidilebilir? Şimdi bakın şu yol yok bizde. Şuraya C, buraya D diyelim. Şimdi normalde A'dan eğer burası olsaydı A'dan B'ye <clears throat> C ve D kullanarak demeyelim. A'dan B'ye C ve D kullanarak demeyelim. Tüm durum.
Şimdi 1, 2, 3, 4. 4 defa aşağıya, 4 defa sağa gitmeli. O zaman 4 defa sağa, 4 defa aşağıya dedik. 8 faktöriyel, tüm tamamı 8 bölü 4 faktöriyel çarpı 4 faktöriyel. Buradan ne geliyor? 8'i 4 faktöriyele kadar açarsak 4 faktöriyeller gider. 5, 6, 7, 8 gelir. Bölü 1, 2, 3, 4. Şu şunu götürdü. Bu bunu götürdü. 5 çarpı 2 çarpı 7'den 70 durum. Şimdi A'dan C'ye olana bakalım. A'dan C'ye 2 aşağıya 1 sağa gitmeli. 2 aşağıya 1 sağa. O zaman 3 eleman var. 2 tanesi tekrarlı. 3 faktöriyel bölü 2 faktöriyelden 3. Şimdi C'ye kadar gelemiyordu. Zaten CD'yi kullanamayacak ya. O yüzden D'den B'ye kaç farklı şekilde gider diye düşünelim. Bir defa aşağı inecek, 3 defa sağa gidecek. 3 defa sağa, bir defa aşağıya. Yani 4 faktöriyel bölü 3 faktöriyel. Buradan da ne geliyor? 4. Şimdi A'dan C'ye 3, D'den B'ye 4 farklı yolla gidebilir. 3 çarpı 4'ten 12 tane yolu kullanamıyor gençler. Çünkü CD bizde yok. Bakın şey olarak gittik. CD'yi kullanabilseydim kaç farklı şekilde giderdim dedim. 12. 12 tane farklı şekilde gidemeyeceğim. Çünkü CD kapalı. O zaman tüm durumdan 70'ten 12'yi çıkartırız. Ne gelir cevap? 58 gelir. Doğru cevabımız E şıkkı olur gençler. Ve böylelikle pekiştirme testi 3'ün de sonuna geldik. Sonraki videolarımızda görüşmek üzere.